Herkese merhaba. Bugün trench coat, pardesü de diyebiliriz. Ütüsüyle karşınızdayız. Şu şekilde elimizde bir trench coat'umuz var. Evet, trench coat'larda ilk adım olarak arkadaşlar omuz kısmından başlıyoruz. Şu şekilde omuz kısmını ütülüyoruz. Evet, düğme kısımlarına dikkat edelim. Herhangi bir yanma, erime, kırılma bu gibi sebeplerle karşılaşmayalım. Riskleri azaltalım. Evet. Ütülerken omuzdan başlayıp şu B kısmına kadar inersek daha sonrasında bunun faydasını göreceğiz zaten. Ön omuz bittikten sonra arka omuza geçiyoruz. Yine bel kısmına kadar şu şekilde düzgünce yerleştirelim. Parlamalara alttaki kalıntılar sebep olmasın. Olursa da nasıl düzeltilir gösteririz zaten. Diğer arka omuz aynı şekilde aşağıya doğru. Bakın şu dikişler iz yapmış olabilir. Şu şekilde. Onları şöyle sadece buharla yok edebilirsiniz.
Biz kuru temizlemeciyiz. Bizim işimiz farklı farklı kumaşlar ve lekelerle savaşmak. Nasıl başarıyoruz? Erkan Ustam, kendi formülasyonumuz leke işçimizle. Bizim hata yapma şansımız yok. En doğru formülle çalışmak zorundayız. Müjde, leke işçimiz artık evinizde işbaşı yapmaya hazır. Sırrımızı evimize getiriyoruz.
Şimdi diğer ön omuza geldik. Aynı şekilde aksesuarlara dikkat. Aksesuar, düğme de bir aksesuardır. Kumaşın yapısını, ne olduğunu bilebiliriz ama düğmeyi her zaman anlayamayız. Evet, omuzlar bittikten sonra kollara geçiyoruz.
Şu bizim kol ağzı diye adlandırdığımız yere düzgün bir şekilde basıyoruz. Önlü arkalı. Sonrasında şu kol altı dikişinden şu şekilde yerleştirip, biz bunlarda aparat kullanıyoruz. Tabii herkeste aparat olmayabilir. O yüzden ben size bu şekilde gösteriyorum ütüsünü.
Bazı seyircilerimiz sizde tabii profesyonel ütü var, yaparsınız tabii diyor. Ona bir cevabınız olur mu ustam?
Evet, ben bunu daha önceki videolarda da söyledim. Profesyonel ütü tabii ki de bir avantajdır. Ama şu şekilde söyleyeyim. Bu adımları izlerseniz kıyafetlerinizi rahatça ütüleyebilirsiniz. Profesyonel ütünün bana kazandırdığı sadece zaman. Bunlar siz izleyicilerimizin evde de yapabileceği şeyler. Yeter ki nereden başlayıp nereden bitirildiğini görelim, öğrenelim, riskleri görelim. Evet, diğer kola geçtik. Yine koltuk altı dikişi, sonra üst dikiş, sonrasında yan kol. Ve bu şekilde kol ütülerimiz bitmiş oluyor. Omuzları ütüledik belimize kadar. Daha sonrasında kolları ütüledik. Ve şimdi içeriden, her zaman tersten ütü bizim için avantajdır. İçeriden trenç kotumuzu ütülüyoruz. Bu şekilde düğme yerlerine de rahatça basmış oluyoruz. Herhangi bir risk olmadan. Evet. İşte omuzlarda bele kadar ütülediğimiz, ütülememiz gerekir dediğimiz kısım burası. Şuraya kadar ütülemiştik. Bundan aşağısını ütüleyeceğiz.
Cepleri düzeltiyoruz. Düzgün bir şekilde her yerini es geçmeden bitiriyoruz. Evet, farkındaysanız yine kesik buharla çalışıyorum. Kesik buharla çalışmak her zaman bir avantajdır. Şu şekilde buhar verdikten sonra buharı kesince şu şekilde soğutma işlemi yapmış oluyorsunuz. Yaptığınız ütü kalıp gibi ortaya çıkıyor. Her yerini düzeltiyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey bırakmıyoruz. Daha sonrasında elimize ütüyü alıyoruz ve ütülemeye başlıyoruz. Evet, son kısma geldik. Evet, bitirdikten sonra düz kısmını çeviriyoruz ve geriye sadece rötuş dediğimiz kısım kalıyor. İnce ince yerleri küçük küçük dokunuşlarla geçiyoruz. Ütüsünü bitirdik. Sadece formuna dikkat ediyoruz. Rahatsız eden noktaları düzeltiyoruz. Mesela yırtmaç izleri gibi. Şu şekilde kontrol ede ede küçük rötuşlarla Trench coat'umuzun ütüsünü bitiriyoruz. Son olarak yakaya vuruyoruz. Şu şekilde yakanın formu neyse o şekilde koyun masaya. Şöyle dümdüz koymaya çalışmayın. Yakalar genelde oval olur. Onları bu şekilde yerleştirip diğer elimizle gerdirirsek düzgün bir ütü olur. Şöyle devam ediyoruz. Ve yakaları kesinlikle kırmıyoruz. Şu kırılan yere elimizle formunu veriyoruz. Şu şekilde. Trench coat'umuzun ütüsü bitmiştir. Gayet formda ve şık duruyor. Evet, bu ve bunun gibi birçok video için sayfamızı takip edebilirsiniz. Abone olursanız seviniriz. Teşekkürler.
Ustalar anlatıyor. Çamaşır yıkama gerçekleri kanalımızda.